Otomobilin çarptığı 5 yaşındaki çocuk ağır yaralandı. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com haber sitenizde. Lütfen beğen butonuna basınız. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Çok sağ olun. Karaman'da İmaret Mahallesi Mehmet Ziya Çelebi Caddesi üzerinde meydana gelen yürek burkan kazada, yolun karşısına geçmeye çalışan 5 yaşındaki H.O. isimli küçük kız çocuğu, 81 yaşındaki M.Y.'nin kullandığı Tofaş, otomobilin çarpması sonucu ağır yaralandı. Görgü tanıklarının ifadelerine göre olay bir anda gerçekleşti ve küçük kız çocuğu aracın altında kalınca çevrede büyük panik yaşandı. Kazayı gören vatandaşlar vakit kaybetmeden durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine hızla gelen ekipler, otomobilin altından çıkarılan minik H.O.'ya ilk müdahaleyi kaza yerinde yaptı. Ardından ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilen küçük kızın sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Doktorlar tedavinin tüm hassasiyetiyle sürdüğünü belirtti. Polis ekipleri kazanın meydana geldiği noktada geniş çaplı inceleme yaptı. Çevredeki kamera kayıtları ve görgü tanıklarının ifadeleri de dikkate alınarak kazayla ilgili kapsamlı tahkikat başlatıldı. Bölge sakinleri caddenin özellikle akşam saatlerinde yoğun olduğunu ve yayaların sık sık risk yaşadığını ifade ederek yetkililerden önlem talep etti. Bu acı olay trafikte dikkat ve hız kontrolünün ne kadar hayati olduğunu bir kez daha hatırlattı. Hastanede yaşam mücadelesi veren küçük kız çocuğunun durumuyla ilgili gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz, videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.